Herkese merhaba arkadaşlar. YouTube kanalımda hepinizi hoş gördük. Yeni bir video ile daha sizlerin karşınızdayım. Umarım videolarımı severek izliyorsunuzdur. Evet arkadaşlar, video geçmeden önce kanalıma abone olarak bildirim tuşunu açmanızı ve videolarımı sona dek izleyip beğenmenizi sizlerden rica ediyorum. Ben de sizler için güzel ve başarılı oyuncularımız Neslihan Atagül, Kadir Doğulu çiftinin anında güzel görüntülerini sizler için paylaşmaktayım. Görmek ve izlemek istiyorsanız gözünüz, kulağınız kanalımda olsun arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın, sağlıklı kalın, takipte kalın. İyi izlemeler.